İyi günler arkadaşlar. Yapay zeka, ChatGPT ve Midjourney ile organik bir form oluşturdum. Daha sonra beğendiğim imajların çıktısını aldım. Renkli ve siyah beyaz. Siyah beyazı kullanmaya karar kıldım. İmajın etrafındaki fazlalıklardan kurtuldum gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra da bir foto transfer e, medyumu kullanarak imajı e, tuvale sabitledim. E, bunu yaparken arkadaşlar hem tuvale hem de e, imaja e, medyumu uyguladım. Daha sonra da göreceğiniz gibi bir merdane yardımıyla kağıt ve e, tuvalin arasındaki hava e, kabarcıklarının önüne geçtim. Bundan sonraki aşamada da ben bir ısı tabancası kullanarak e, kuruttum. Aslında yirmi dört saatlik bir beklemede aynı sonucu verecektir, evinizde tabanca yoksa. Bu aşamadan sonra arkadaşlar e, suyla ıslattığım imajın kağıt fazlalıklarından kurtuldum. Yalnız bu e, aşamada dikkatli olmanızı öneririm. Daha sonra e, medyum yardımıyla tekrar e, güzel bir şekilde imajımı tuvale sabitledim. Bundan sonraki aşama aslında biraz da size kalmış. Ben tekstür oluşturup akrilik, akrilik boya ile boyadım. Böylece bir Mixed Media çalışması oluşturmuş oldum. Umarım hoşunuza gitmiştir bu çalışma. Birçok varyasyonlarını yapabilirsiniz. Ee, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.